Nerelisin?
İşkodra.
Kaç harbe katıldın?
93 Harbi ve Yunan Harbi hünkârım.
Kaç cephede savaştın?
93 Harbi'nde 8, Yunan Harbi'nde 5 cephede hünkârım.
Kaç yara aldın efendim?
7 kurşun yarası, 3 kasatura, 6 süngü.
Gazi oldun deyip niçin terfisini istemedin?
Şehadet nasip olmadı hünkârım.
Niçin şehit olmak istersin?
Bu toprak için hünkârım.
Nedir o bir avuç toprak?
Anamın duası mı desem, evimin duvarı mı desem, bütün bir vatan mı desem hünkârım bilmem ama şunu bilirim, bir avuç toprak vereceğime düşmana canımı veririm.